Değerli Kamanlı hemşerilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Kaman ilçemize 510 adet bot ve mont yardımı yapması münasebetiyle toplandık. Kendisine Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir İl Örgütümüz ve Kaman İlçe Örgütümüz başta olmak üzere bir talep ilettik. Bu da sağ olsun bizleri kırmadı ve Kaman ilçemizde ihtiyaç sahibi 500 aileye bot ve mont yardımı yapmış bulunmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütümüz, Kadın Kolları Başkanlığımız, belediye meclis üyelerimiz, İl Genel Meclis üyemiz tarafından bu sayıları biz bir ay öncesinden tespit ettik. Kaman'da ihtiyaç sahibi ailelerin kim olduğunun tespitine vardık ve bu ihtiyaç sahibi aileleri bir liste halinde getirip il başkanlığımıza sunduk. Bunun neticesinde bugün burada görmüş olduğunuz bu mont ve botlar elimize ulaşmış bulunmaktadır. Her bir arkadaşımızın, her bir Kamanlı hemşerimizin ismi bu poşetlerin üzerinde isimleri yazmakta. Biz bu kişilere en kısa zaman içerisinde bu bot ve montları ulaştırma gayreti içerisinde olacağız. Bu soğuk geçen Kaman günlerinde bir nebze onların da içinin ısınmasında katkımız olabilirse ne mutlu bize. Kaman rengarenk olacak. Bundan kuşkumuz yok. Bu vesileyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin bir mesajı olacak. Bunun için Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Ağıt bir açıklama yapacaktır. Mesaj okuması için sözü kendisine bırakıyorum.
Değerli, değerli hemşehrim, binlerce yıl birbirinden önemli imparatorluklara başkentlik yapmış, tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla eşsiz bir kent olan İstanbul'dan en içten selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Dayanışmanın bizi güçlü kılacağına, aydınlık bir geleceğe taşıyacağına yürekten inanıyorum. Güzel ülkemizin dört bir köşesinden insanların ortak bir yurttaşlık duygusuyla el ele vererek birbirine daima destek olacağına inancım tam. Çünkü biliyorum ki güçlü bir dayanışma duygusu tarih boyunca kültürümüzde ve bu toprakların güzel insanların kalbinde önemli bir yer tutmuştur. Bizler de sadece güzel şehrimiz İstanbul'da değil, yurdun dört köşesinde herkesle kucaklaşmak, gönülleri buluşturmak için çalışmaya devam ediyoruz. Kimseyi geride bırakmadan herkese eşit mesafede ve hep birlik, beraberlik içerisinde hareket ederek çok daha gelişmiş, sağlıklı ve mutlu bir Türkiye'yi var edebileceğimize inanıyoruz. Bu duygularla 16 milyon İstanbullu hemşehrimizin selamlarını iletiyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Teşekkür ediyoruz kendisine burada.
Değerli izleyicilerimiz, değerli gönül dostlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Kaman ilçe binasındayız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu Kaman'da 510 kişiye mont ve mont yardımında bulunmuş ve bunun için ilçe başkanımız Zelal Kangal'a, il encümenimiz Murat Gedi'ye, belediye encümenlerimize, yönetimdeki üyelerimize, kadın kolları başkanımız Ayşe At'a teşekkür ederiz. Birkaç sualimiz olacak. Öncelikle teşekkür ederiz yaptığınız proje dolayısıyla.
Evet, ben teşekkür ederim. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın sayesinde Kaman'da 500 haneye, 510 haneye girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. En kısa zamanda inşallah bunları ailelerimize teslim edeceğiz.
Şimdi Sayın Başkanım burada dışarıda bir yanlış algı oluşmasın diye soruyorum. Bunlar daha önce planlanıp bu kişiler ayarlandı mı veya nasıl ayarlandı?
Bize geçen ay, bir ay öncesinden böyle bir çalışma olursa Kaman'ın ne gibi katkıları olacağı sunuldu. Biz Kaman'dan olabildiğince ilçe örgütümüzle beraber, Kadın Kolları Başkanımızla beraber bir çalışma içerisine girdik. Dedik bu Kaman'daki ihtiyaç sahibi aileler fazla. Orta Anadolu'nun işte malumdur kışı da çok uzun geçer, sıkı geçer. Bir çocukların en azından üzeri giyinsin, kuşansın, onlara bir nebze katkımız olsun diye bir talepte bulunduk. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bu sayıyı bizim vasıtamızdan çok yükselttik ve 500 ailene ulaşmanın sevinci içerisindeyiz. Bir ay öncesinde başladı bu isim alma olayı. Arkadaşlarımız sağ olsun tek tek tespit ederek, ihtiyaç sahibi aileleriyle görüşerek ilçe başkanlığımıza isimlerini bildirdi. Biz de bu kişilerin isimlerini, hangi ayakkabı numarası ya da bedenini örgütümüze, üst örgütümüze bildirerek bunların gelmesine vesile olduk. Bu isimleri yazılı arkadaşlarımıza en kısa süre içerisinde iletişime geçeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Sayın Ekrem İmamoğlu'na ben şahsım adına teşekkür ederim. Burada daha önce ismi belirlenmiş, ayakkabı numarası belirlenmiş, doğruyum. Montları belirlenmiş.
Evet.
Hepsi şu an herkes sahibini bekliyor değil mi bu?
Sahibini bekliyor. Sahibini bekliyor. En kısa süre içerisinde gelecek. İnşallah daha fazla kar yağmadan onları biz bir ısıtabilirsek Kaman'ı rengarenk bir ortama döndüreceğimize inanıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ayşe Başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ihtiyaç sahibi o kadar çok insan vardı ki onları mutlu edeceğimize inanıyorum. Ekrem İmamoğlu başkanımızın sayesinde. Buradan onlar adına da teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel şeyler olur.
Biz de size teşekkür ediyorum projeniz ve çalışmanız hakkında. Allah hayırlısını versin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.